Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün harika bir yöntemle yeni gününüzü daha aktif, daha enerji, daha pozitif nasıl geçirebileceğinizle ilgili bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Yöntemimiz için yapmanız gereken tek şey sadece 10 dakika yatakta kalmak. Uyandınız, 10 dakika yatakta kendinize bir zaman verin. Bu zamanda ne yapacaksınız? Çok basit. Güne imgeleme ile başlayacaksınız. Bunu da yaparken yatakta, zihninizde o gün yapmak istediğiniz şeyleri planlayacaksınız. Yani sizi daha mutlu hissettirecek olan, sizi daha huzurlu hissettirecek olan şeyler neyse onları tasarlamaya başlayacaksınız. Bunu şunun gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir okula başlayacaksınız ama öncesinde bir yıl bir hazırlık süresi var. Ya da spora gideceksiniz. Spordan önce bir 15-20 dakika ısınma süresi var. Bir hazırlık evresi var. Bir sınava çalışıyorsunuz. O sınava kadar bir hazırlık evresi var. Bu da o günü tasarlamayla alakalı bir durum olduğu için onun hazırlık evresi. Birinci, ikinci deneme, üçüncü deneme lütfen pes etmeyin. Sürekli deneyin, tekrar edin. Sabahları her sabah sizin rutininiz haline gelmeli. Bunu yaptıktan sonra belli bir süre verin kendinize. Bakın bakalım neler değişmiş bu süre içerisinde. Hayatınıza yeni neler katmışsınız, yeni neler çıkartmışsınız. Bunlar işte onun aslına bakarsanız etkisi. Bir fidan var, toprağa diktiniz ve hemen yeşerir mi? Ya da hani hemen bir meyve verir mi? Vermiyor. Biraz zaman geçmesi gerekiyor. Kendinize de bu zamanı lütfen tanıyın. Yöntem şu şekilde arkadaşlar. O gün yataktasınız, henüz kalkmadınız ve o günü imgeleyin. Hayal edin. Sizi mutlu hissettirecek, aklınıza gelecek her şeyi getirebilirsiniz. Bunda limit yok. Limit olmadığı için de kimse hesap sormayacak. Onun için bunu rahatlıkla yapmalısınız. Sabah uyandın. Aslına bakarsanız zaten bir mucize gerçekleşmiş oldu. Onun için önce şükürle baş. Vücuduna, sağ organlarına hepsini çalıştığı için şükredebilirsin. Ondan sonrasında o gün evden çıkarken ilk gördüğün kişiye günaydın de ve herkesi, her şeyi selamla. Bunu çok büyük bir pozitif bir enerji olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Bumerang gibi düşünebilirsin. O enerjiyi gönderdin, o enerji sana tekrar geri gelecek. İnan belli bir süre sonra kendini şarja takılmış gibi hissedeceksin. Bununla birlikte o gün sabah çıktın evden, herkesi selamladın. Devam ediyorsun, trafiktesin, trafiğin açıldığını düşünebilirsin. Tıkalı olabilir ama sen zihninde düşünmeye başla. Trafik açıldı. Trafik açıldıktan sonra kendini daha iyi hissettin. O hissi yakala, o hissi bul. Önemli olan zaten o hissi almak. Çünkü bilinçaltı nasıl çalışıyordu? Gerçek ve hayali ayırt etmiyordu. Sen zihnine neyi koyarsan onu artık gerçek kabul ediyordu. Dolayısıyla bilinçaltında aslında burada bir şeyi teşvik etmiş oluyorsun. Olumlu düşünmeye.
Bunu her gün yaptığın takdirde bu senin artık rutinin haline gelecek ve kendini çok daha iyi hissedeceksin. Ofise gittin, sevmediğini düşündüğün bir arkadaşın olabilir ya da sevmediğin arkadaşın olabilir, haz etmediğin bir arkadaşın olabilir. Dışını gördüğün zaman seni kötü hissettirdiğini düşünüyorsun. Bugün, bu sabah bunu yap. Sabah o arkadaşını gözünün önüne getir. Ofise gitmişsin, sana günaydın dediğini düşün. Bu arkadaşın diyorum ama yöneticin olur vesaire, kim olursa artık. Sana günaydın dediğini düşün. Senin de ona günaydın diye cevap verdiğini imgeleyebilirsin. O sana şunu söylüyor ki ben kendime kahve alacağım. İstersen sana da getirebilirim. Nasıl içersin diye sorduğunu düşün. Sen de bu olaydan çok memnun olduğunu düşünerek kendini daha iyi hissedebilir ve ona orta şekerli diyebilirsin. Nasıl bir kahve içmek istediğini söyleyebilirsin. O da sana getirir ve o hissi tekrar yakala. Onu lütfen tekrar hisset. Bizim yakalamak istediğimiz olumlu düşüncelerden kaynaklanan o hisler. Bu şöyle düşünebilirsin bunu. Burada bir tane serum var. Bu serumdan sürekli sana bir mutluluk damlıyor. Her yaptığın olumlu harekette bir mutluluk vücuduna, beynine, zihnine geliyor. Kendini böyle düşünebilirsin. Sürekli bir motivasyon halinde hissedebilirsin bu şekilde. O gün uzun zamandır beklediğin bir para var, borç var. Bir türlü gelmiyor. Onun sana gelmiş olduğunu düşünebilirsin. Bu da seni iyi hissettirecek bir şeydir. Bir şekilde bırakın nasıl olacağına takılmayın. Siz sadece o mesajı verin, siparişi verin. İnanın bir gün o sipariş gelecektir ama devam et. Sık tekrar ederek bir alışkanlık haline getirdiğiniz için bağımlılığınız olacaktır ve çok daha iyi hissedeceksiniz. Saat 5 oldu, enerjim bitmeyecek. Hadi eve gidelim demeyeceksin. Bu şekilde motivasyonun çok artacak. Birinden beklediğin bir alacağın var ancak bir türlü geri gelmiyor. Bir borç vermişsin, geri gelmiyor. Onu aldığını hisset, onu aldığını düşün o gün. Örnek veriyorum. Bu da örnek. Sen bunu istediğin örneğe koyabilirsin. Benim aklıma gelen örnekleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. O gün nasıl mutlu hissetmek istersen onları getir aklına. Kimi görürsen mutlu hissedersin. Kimi yakalarsan, kiminle konuşursan, kiminle bir şey içersen, kiminle sohbet edersen, aklına ne getirirsen. Çünkü inanın kimse bunun hesabını sormayacak sana. Bu senin zihnin ve senin kuralların. Onu istediğin şekilde kullanmaya başladığın zaman artık sen onun kölesi olmuyorsun. Çünkü geçmişte yaşadığın herhangi bir problemi sabah kalktığında aklına geliyorsa bilinçaltın seninle oyun oynuyor. Onları sana getiriyor, bir şekilde önüne sunuyor. Sen bu şekilde bir imgeleme moduna geçtiğin takdirde sabah uyandın, bir gün önceki yaşadığın olumsuzluk artık aklına gelmeyecek. Çünkü senin bir rutinin var.
Bunu yapmaya başladığın takdirde, bunu devam ettiğin takdirde kendini çok daha iyi, daha pozitif, daha o günü daha verimli geçiren bir insan haline getireceksin. Kendini bunu bence kendine bunu çok görme. Bu yöntemle birlikte nasıl değiştiğinizi arkadaşlarınız şahit olacaklar. Ve belki de size bunu nasıl başardığınızı soracaklar. Arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın, mutlu kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.